Kan biliyorsunuz acil değil bir ihtiyaçtır. O yüzden herkesi kan vermeye davet ediyoruz. Biz de burada Bakırköy Meydanı'ndayız şu anda. Milliyetçi Hareket Partisi de kan bağışı kampanyasına destek oluyor. Unutmayalım, verdiğimiz her kan tam 3 kişiye can oluyor. 3 kişinin hayatını kurtarıyor. O yüzden herkesi kan vermeye davet ediyoruz.
Bakırköy Milliyetçi Hareket Partisi olarak Bakırköy Meydanı'nda Türk Kızılay'ına yardım destek amaçlı buradayız. Herkesi kan bağışına bekliyoruz.
Vallahi çok mutluyum. Benim kanım birilerine faydası olacağı için inanın çok mutlu oluyorum. Herkesi kan bağışına davet ediyorum. Hem kendiniz için çok faydalı, sağlığınız için, hem başkalarına yararı olacak. Herkesi kan bağışına davet ediyorum. Duyarsız kalmayalım.
Pandemi sürecinde insanlar çekindikleri için kan vermekten uzak duruyorlar. Bu süreçte de Kızılay'da bayağı bir stoklarında eksilme olmuş. Biz de insanlarımız mağdur olmasın diye ilçe başkanlığı olarak il başkanlığımızın da organizesinde kan kampanyasında bulunduk. Mahalle teşkilatlarımız, ilçe yöneticilerimiz bu kampanyaya destek verdiler. İnşallah kısa zamanda bu pandemi biter, sağlıklı günlerde tekrar buluşuruz.